Güzel ya.
Peki Aydın Efendi, bu cetissin
Ben dedelerdenim gene.
biraz da senden dinleyelim.
Efendi değilim de dedelerdenim ha.
Tamam, yani cetissin kimdir? Öyle başlayalım.
Cetissin Kozeren köyü, Görköy, Kozeren'e bağlı olan bir köy. Burada yaşayan bir vatandaş. Sıradan bir insan. Bunun 250 doçu var. O alışveriş yapıyor. Ve böyle kurbanlar, davetler olur. Avara dediğimiz yer var. Oraya yolcu taşır. Bir köylere gelir. İneğe satılacak olan düvesi, ne bileyim koyunu alır. Onlardan geçimini sağlayan bir insan. Araba ve onlardan.
Nakliyat yapar.
Evet.
Ve sebze falan da satıyordu galiba.
Sebze çok önceden satıyordu. Ondan sonra sebzeyi bıraktı.
Bal falan da satmış bir ara.
Bal olayını bilmiyorum da sebze olayını önceden yapıyordu. Bıraktı. Ondan sonra hayvancılıkla devam etti. Tabii ki bu adam başına böyle bir şey geliyor. Bu bir gerçek. İşte paşa arkadaşımızın dediği gibi bir gün işte böyle alıyor avluda gidiyor. Karanlık olurken bakıyor ki yok. Bu gidiyor ama arıyor bayağı bir yarım saat falan arıyor. Orada yok, burada yok, nereye gitti falan derken pat ormana giriyor işte, yatıyor düve. Düve zannediyor. Arkadan geliyor, girebilinde girebiliyor, bir tane vuruyor. Bir kalkıyor, şey yapıyor, bakıyor ayı. Tabii şok oluyor. O şoku bu şekilde kaldığı zaman ayının ellenmesiyle beraber, ama tabii ki tam vurduğu zaman zaten insan yaşamaz yani. Ölür onun bir vurmasıyla. Kaç ton şeyi var onun. Ellendiği zaman o bir düşüyor böyle. Suratı çiziliyor zaten. Bu surat gidiyor. <clears throat> Düşüyor, yuvarlanıyor. Ondan sonra bu ayı tam ayaklanıyor, elleniyor yani. Tam buna şey yapacak. O da tam düştüğü yer, kalktığı yer bayır, kaş. Şey yaptığı yer. Kalktığı zaman bütün ağırlık arkasında olduğu için şeyini alamıyor. Ön tarafa gelip dengesini sağlayamıyor ve direkt düşüyor, gidiyor bayırdan aşağı yuvarlanıyor.
Dengeyi kuramıyor.
O arada canını kurtarıyor o şekilde.
Güreş.
Onu bütün köye anlatıyor. İşte doktora gidiyor. Herkes söylüyor. Tabii ki bu yaşanmış gerçek bir olay, evet.
Peki bu arada diyorlar işte kardeşini üzmüşsün, kardeşini Pongur'da atmışsın, kardeşini orada bırakıp gelmişsin diye
Ya şimdi evet, insanlar bu bizim köy, yakın köyler, herkes böyle bir ilk önce üzüldü tabii, geçmiş olsun falan şudur budur ama gençler olsun herkes bir gerçekten böyle bir şakaya dalgaya aldılar.
dalga geçiyorlar.
İşte ayı yavrusunu severken öldürmüş, balağını severken falan, işte böyle bir şakalar oldu. İnsanlar söyledi bunu. O da biliyor bunu. Onun yanında da onun kendisi şahsen yüzüne karşı da söyleyen çok kişi oldu. Ben de buna şahit oldum.
Peki cetissin, cetissin, danayı bulduk gel falan diyorlar. O arada O arada yani onu duyacak bir durumda mı? Yani
Yani illa ki onu duyacak bir durumda değildir yani. O anki şoku atlatmak yani bir anlık 10 dakikalık yarım saatlik bir olay değildir. O şoktan çıkmak, düşünsenize bir ayı görüyorsunuz. Karşısında böyle şok oluyorsun. Ya zaten bayılacak ölecek gibi kalırsın böyle bu şekilde.
Güreşçi ya. Ya güreşçi ya.
Ama helal olsun ki o şeyden gerçekten iyi mücadele edip kurtulmuş.
bu çizmesini ayı ısırmış da çizmesi ayının ağzında kalmış ya da elinde kalmış diyorlar. O arada çizme olmasaymış işte ayı onu yermiş diyorlar. Yani öyle bir şey olabilir mi?
Yok. Öyle bir şey olamaz. Çünkü zaten düşünsenize bir ayının çizme ayaktan tuttuğu zaman çizmeyle beraber ayağı da çeker yani resmen. Öyle bir tutuş şeyi var onun.